Bir önceki bölümde Balbo Adası'nı lootlayıp blueprintleri öğrenmiştik. Bu bölümde ise o blueprintlerde öğrendiğimiz kısımları halledip bu önümde gördüğünüz boşluğu dolduracağız. İyi seyirler.
Bence çıkmaz, bal yapar.
Şimdi Furkan bak şimdi. Bizim elimizde şöyle şeyler de var. Bir gel bir. Senin odana fırlatmıştım ben. Bak. Al atıyorum. Attım yerde.
Görünmüyor yine baktı.
Yine bug'lı mı? Tam sandığa geri koyuyorum. Bak. beş tane değişik bir odun.
He, gördüm bunu.
Hı.
Bunu değişik değişik şeyler yapılabiliyor.
Bak o ya şurayı mesela bu motorların birine ulaşamıyoruz ya biz sağdan.
Bak salıncak yaptım kendime.
Şurayı kırıp şey yapabiliriz. Bakayım. <laughs> Değişik bir odun ya. Baksana bir de üç tane yer kapsıyor.
Neye işe yarıyor ki bu?
Ya bilmiyorum işte birleştirebiliyoruz. Ee, bal yapabilirim. Bir tane bal yapayım ben. Çünkü şey bal istiyor. Yakıt. Baya şu an ortalık baya karışacak.
Bayağı arkadaşlar.
Hı hı. Bak bu şunu en üste koyabiliriz ya.
Fena hem de. Şu boruları çözelim ya. Ne o?
Bu gübre yapıcı var ya. Ya da fırınların önüne de koyabiliriz.
Buraya bir yere koyalım bence. Fuel'i sen doldurdun mu? Bak fuel'den başlayalım.
Hayır hiçbir şey koymuyorum.
Çok büyük bu. Bunu buraya koyalım bence. Buraya direkt konuyor ama burası yer kaplar.
Yani şu kitabı şu kitapla alabiliriz.
Ya da buraya koyayım. Buraya koyayım direkt.
Bunu alabiliriz. Aa olur olur olur.
Şöyle de olabilir. Gübreyi de şuraya koyalım.
Ya şimdi şöyle bir şeyimiz var. Borular nerede? Ha. Bak bu kolay bak.
Bak borusu biri burada. Direkt direkt buraya bağlanıyor.
Bak bu kolay bak. Böyle. Bak kapının ağzına da koyabiliyorum.
Evet.
Kapı da kapanıyor. Oo çok iyi.
On numara. Diğeri nasıl olacak?
Bak.
Diğeri de öbür tarafta mı?
Mesela aa, ama böyle yapmayayım bir saniye. Söktüm mesela. Şuradan.
Duvara bağlanabiliyor mu peki? Duvardan götürebiliyor musun?
Tuzluğum geldi. Nasıl duvardan götürebiliyorum?
Duvara asabiliyor musun yani?
Evet bakayım mı?
Duvardan götür.
Böyle mi?
Direkt böyle yapma da.
Yani te, şey yapayım bak. Buradan düz getireyim.
Ya buradan geçir, sonra buradan duvar getir.
Bak bak. Bana bak, bana bak. Bak. Ondan sonra yanına koyabiliyor mu? Yanına koyamıyorum bak işte. Yukarı doğru döndü bu. Ne oluyor?
Duvar olmuyor mu? O zaman tam duvara asılmıyor. Nereden gidecek?
Yanın... Ya çapa var diye mi olmuyor acaba?
Yok ya. Normal duvara koyabiliyor musun şu an?
Bir saniye şöyle. Bakayım bir.
Deneyeyim ben de, dur bir.
Duvara olmuyor. Direkt havaya oluyor.
Yok, duvara olmuyor. O zaman boş ver.
Hı hı. Bak böyle zem...
Devam burada.
Bak buradan. Şu pres makinesini kaldırırız. Aküyü al.
Kaldırayım hatta.
Aküyü al. Kaldır. Bak.
Bende bir boru varmış. Ben de koyayım bir saniye.
Yani koy. Ya şu an tam yapmadım ya.
Hı.
Prototip şu an. Buradan böyle getiririz.
Yo, şu an bence bayağı ilerle gidiyor.
Buradan böyle getiririz.
Arkadan doğru devam ettiririz. Ben şu martıyı öldüreyim.
Buradan bağlarız.
Bence gayet hani evin şeklini falan bozmadan hallederiz.
Evet evet arkadan. Diğerini nasıl yapacağız?
Duvardan da geçiyor mu acaba duvardan? Şimdi bir üzerimde scrap var mı?
Aa, o da mantıklı.
Bir saniye scrap.
Yok, kır bir tanesini gel deneyelim buradan. Yerdekini al.
Scrap hayır bir saniye bir saniye. Ee, borular. Gözümden kaçtı. Ha, buldum. Şöyle bir altı tane daha yaptım. Anca yeter zaten. Şöyle. Ha, kitapların oraya da koyamıyorum. Kitaplığı da sökmek zorundayım. Ne oldu? Bunlar ne? Bunlar süs müymüş?
Onlar aksesuar alayım. Alıyorum. Ben yaptım. Vallahi ben yaptım.
Bakalım bir. Hmm, duvardan geçecek mi? Bak şimdi bundan sonra benim kafamdaki geliyor.
Asır burası. Evet, bu duvarın arkasında kalıyor. Bunu nasıl yapacağız?
Bak şimdi kafamdaki ne biliyor musun? Benim o hani şey var ya, e, parça parça odunlar.
Evet.
Burayı öyle yapalım.
Ha.
Fırınları kaldıralım. Şöyle. Bak. Kol burada, gördün mü?
Dene bakalım. Doğu, şu- boru da şurada bak. Tam şurada.
Yani şu ikisini kaldırıp balta var mı?
Görünüyor hatta.
Var.
Yo, bir tanesi bile yeter.
Bak.
Bir tanesi bile yeter.
Ama şunu bak, şunu oynatamıyoruz bak. Önemli olan bu.
Tamam.
Bak ikisini de bir kırayım. Yaparız geri, bir şey olmaz.
Aynen.
Bak böyle yaptık ya. Sendeki beş tane odunu şu üstten tutup tutup birleştir böyle. Tutup tutup birleştir.
Dur getiriyor. Sen önce boruyu bağla bakayım. Bunlar çünkü sonradan da takılıyor.
Ha bak. Şöyle abi, şu açlığım susuzluğum bir bitmedi bir saniye.
Sulamayı nasıl yapacağız hocam?
Onu da birazdan çözeriz bir saniye.
Sulama sulamayı ta onusunu gözünde o. O zaman tam tersi yere alacağız. O zaman bir anten giriyor.
Hı.
Sıkıntı.
Sonunda yemeğimi yedim.
Halledeceğiz kardeş. Yemek var da. Alayım mı?
Bir tane karpuz yiyeyim. Yani şu an bak tam şurada birleştireceğim. Kötü mü olur ya? Burada mı birleştireyim? Yo.
Hmm.
Yani şöyle yaparsam.
Ha böyle yap. Direkt buradan girsin.
Bir de buraya yaptım mı? Aa böyle.
Fırınları buraya koyabiliyorsan.
Üzerinden geçebiliyoruz zaten.
E, bir tek şey oluyor da fırınları koyamıyoruz ama değil mi üstüne?
Fırınlara bakalım bir. Fırını bayağı yanına koymak zorundayım da burası zaten makine bölümü ya.
Hı, aynen.
Fırını koymaya gerek yok bence.
Kitapları nereye koyacağız?
Şu kısmımız sıkıntılı oldu ama.
Bak fırınlar nereye gidecek? Su, kız suyu alırız ya en kötü. Suyu alırız, buraya bir yere taşırız.
Bak şu çöp, şunu bir alayım bir. Bu kalabalık yapmasın.
Şimdi öncelikle biz bir pres makinesinin yerini ayarlarım. Buraya ben pres makinesini koyuyorum. Aynı yerine. Biraz önüne olacak ama.
Koyulabiliyor mu?
Biraz önüne olacak. Şöyle oluyor.
Aa, çok dar oldu böyle.
O zaman merdivene yaklaştırıyorum.
Şuraya koy, önüne koy, şuraya.
Nereye?
Şuraya.
Oraya öğrenme masasını koymaz mıyız şuraya?
Yu- Öğrenme masasını yukarı koyalım. Ya da öğrenme masasıyla alakalı bir şeyimiz kalmadı ki bizim.
Hmm.
Ama hani dekor olarak, aa bak buraya gel koy işte.
Ha aynen kalmadı. Ama ama görünüş. Tamam ver o zaman benim odaya koyalım. Tamam gel benim odama koyalım.
Neredesin?
Ver bana, benim odama şu boş yere koyarız.
Ha, senin boş yer var ya. Al.
Aynen oraya koy.
Bak şu köşeye. Ya da çapraz da koyayım, dur.
Yapıştır. Fark etmez, yapıştır. Ben sonra onu ayarlarım.
Çapraz koyulmuyor.
Sen öylesine koy, ben sonra ayarlarım onu.
Al.
Tamam. Birinden kurtulduk. Şimdi kaldı yerimizde fırınlar ve pres makinesi. Pres makinesi nereye diyorsun?
Bak şimdi bu gübre şey yakıt tankını bitkilerin önüne de koyabiliriz. Kardeşim yeme bir saniye.
Ama burası şimdi şey ya.
Ne oluyor? Adaya sıyırıyoruz.
Çiçek bahçe.
Döndür.
Şey attım, çapa attım. Fırınları nereye? Çapa makinesi nereye?
Ya fırınları
Makine, çapa makinesi
şöyle köşelere koyabilirim ya. Sandıklar tam değil ya. Bak.
nereye?
Bir tane buraya.
Ama öyle çok da iyi durmaz sanki.
Bakayım mı? Bir tane de buraya. Hı? Nasıl?
Fırınların üçünü buraya sıkıştıramaz mısın?
Ama işte diyorum ya, burası mekanist kısmı.
Hmm. Ben de şunu bir ayarlayayım.
Yani şunu da alayım hatta.
O zaman suları al, buraya fırını koyalım. Bak suları al buradan. Buraya fırınları koy.
Suları nereye koyacağız?
Suları üst kata koyalım veya ne bileyim başka bir yere koyarız. Ayarlarız onu.
Yani şu barbeküyle aslında bir şey pişirmiyoruz, biliyor musun? Bu barbeküyü alıp suları buraya koyabiliriz. Suları sök. Dur ben mataramı bir doldurayım. Boşa gitmesin.
Bu ama dik koyuyor. Yan koymuyor ki.
Neyi dik koyuyor? Ver bir.
Böyle yanlamasını yapmıyor.
Ver bakayım. Şöyle. Ee, bug'lı. Attın mı?
Attım. Almadın mı?
Gözükmüyor.
Şuraya sandığa koyuyor.
Bir tane mi?
Bir tane koydum denemelik. Aa şöyle yapabiliriz. Bak şöyle olabilir. Şöyle şöyle.
Kanka rail, rail'e döndürüyorsun bak bak.
Yanlamasın olmuyor çünkü.
Bak şimdi.
Dönüyor mu?
Bak. Rail'e döndürüyorsun.
Aa, helal lan.
Bak efsane oldu. Tuttur ucundan.
Ha, basılı tutmam lazım.
Hı hı. Böyle fareyle döndürüyorsun ama. Arasına da koy bir tane.
Tamam tamam.
Abi çok güzel oldu bence.
Biraz açıklık mı oldu? İyi mi?
Ya böyle kesik kesik oldu da. Tam kapatsaydık.
Şunu alayım o zaman.
Bak üstünü şu aradaki üstü var ya, tam kapat burayı.
Yetmez ki, beş tane var.
Büyük adada mı durduk biz?
Evet.
Tam marketten alırım ben.
Tamam o zaman. Nasıl?
Güzel. Yani şu kol bak. Şu kuşu bir indirip geleyim. Senin şeyi mi yiyor?
Yine geldi.
Yok.
Başımın belası.
Aşağı düştü. Köpek balığı daha yaşıyor mu? Mızrağım da yok. Dur. İşte bu. Dojlayamadı, ıstırdı.
Yani bir iki tane daha lazım bize. Su şeyini nasıl yapacağız? Arkadan mı dolaştıralım? Bence yerini değiştirelim.
Bunu hayır bak şimdi.
Nasıl biliyor musun? Gel.
Ben şimdi şunu sormak istiyorum. Bu suyu nereden alacağım ben? Boruyu ağzını buraya sokunca alacak mı bu?
Deneyelim onu hemen böyle. Var mı çivi? Şu şapkasını atayım ben. Şu var ya. Şu kol.
Hangi kol?
Bu change'miş. Bu yönünü değiştirmiş. Çok bir makarası yokmuş onun. Ben onu çalıştırıyor sandım ben onu.
Ha oğlum çalıştırması öndeydi doğru ya.
Evet, gereksiz bir şey o.
Evet doğru.
Ama dursun, bir şey olmaz. <laughs> Çalıştırma şeyi olsaydı on numara olurmuş.
Aa evet. Ya diğer tarafa da aynısını yapardık. Bizim bir de şey sıkıntımız var Furkan. Mesela bir motoru gidiyoruz tersten çalıştırıyoruz. Mesela buradan.
Evet.
Yani şunu da yıkayayım mı ben?
Nereye koyacağız ki? Nasıl koyacağız ama? Ha. Şurayı mı açacağız diyor. Bir tane kare aç bakayım sen bir.
Ama orası full yemek bölümü ya.
O da doğru.
Yani şunu söküp bir saniye. Aa bunun bütün malzemeler gidecek şimdi.
Boş ver o zaman, kalsın ya.
Bak şunu şöyle bir tık kaydırsak burası açık kalır. Hayır birini buradan, diğerini de ama yine dışarı çıkmak zorunda kalır.
Diğerini yine dışarı çıkacaksın.
Hmm.
Duruma bağlı ayarlarız ya. Şu anda
Aynen öyle.
bilemedim.
Benim elimde bu kaldı. Bunu nereye koyacağım ben ya?
Ne o?
Pres makinesi.
Pres makinesi mi kaldı elimde?
Evet. Şöyle koysam ne olur?
Hı, kullanmıyoruz zaten burayı.
Aynen, yeterince şey değil zaten.
Buradan böyle arkaya geçebiliyoruz, geçebiliyoruz. Tam iyi durumda ya şu an. Aşağısı bayağı makine bölümü oldu ya.
Hı hı. Zaten öyle planlıyorduk.
Amerikan mutfağa döndü. Amerikan mutfağa döndü.
Burası bizim üretim tesisimiz.
Evet. Üst kat sandık. Evlerimiz. En üst katta hayvan
Hı hı.
ve bitki. Tamam ya. Bizim istediğimiz zaten buydu. Tamam. Ee, şimdi. Aa, dört tane oltam var.
Sen
Tamam. Pres makinesine doldursana. Lazım olanları alalım adadan.
ne doldurayım? Neden var?
Aa, ben şeyleri tutana kadar ya.
Yaprak doldurayım.
Olta yok mu olta? Olta yapmıştım sanki. Abi ben hemen bir tane kill alıyorum. Hazır mıyız? Şok. Furkan, ben bu kuşlar bekliyor zannettim bir ara. Senin o odada üç tane yayındayken üç tane öldürdüm. Sonra alırım dedim. Bir geldim yoktu.
Gidiyor muymuş?
Gidiyormuş. Şu buzdolabının haline bak abi.
İntikam alamadım ya.
Sen bir, bir ara böyle otur. Yemek yap.
<laughs> Ya şu avluyu da yapalım bir.
Ben hemen abi balıkları bir tutayım. Gidelim satalım.
Ben avlu balıklara bakıyorum şöyle. Dürbünle.
Neylere bakıyorsun?
Balıklara bakıyorum kardeşim senin için.
Geliyor mu?
Yok şu an ya, göremiyorum. Kısmet kapalı gibi.
Aa oğlum. Takmamışım ya. Normal balık aldım.
<laughs>
Hani bakıyordun, niye söylemedin?
Oğlum ben balıklara bakıyorum.
Ne tür olduğunu söyleyeceksin oğlum bana.
Olta olta tutmasını bilmiyorsan değil mi oğlum? Tabak bitti mi lan?
Tabak bitti. Clay'dan yapılıyor. Clay var.
Kolay ilerlerde.
Hiç ağaçlara falan ellemeyeceğim de köpek balığını indirip e, Clay'dır, scrap'tir öyle şeyler toplayabiliriz.
Oteli cenneti var burada.
Çünkü çivi yapmak için bayağı scrap kullanabiliriz.
Olabilir. Clay'imiz kırk tane kalmış.
Hı hı. Köpek balığını indirelim. Bakayım mı? Aa, bu yeni olan değil herhalde.
Tüfek falan yok mu oyunda ya?
Yeni olan mı bu? Aa, öldürmüştüm ben.
Ak Fuel tank bizim yaptığımız değil mi kanka?
Doğru. Hangisi? Ha şu, aynen.
Fuel tank. Tamam. Şey sandım ya, su biriktirme şeyi sandım.
Bizim yaptığımız. Aa bak gelmiş.
Ne gelmiş?
Aa bak elimde tutuyorum. Gel. Atabiliyorum. Attım bakayım. Önünde düştü mü?
O buraya düştü, merdivene düştü.
Hı.
Aa, gübreden mi çıktı bu?
Böyle bir şey çıkıyor. Böyle bir şey çıkıyor aynen. Ee,
Ha, bunun içine dolduracağım o zaman ben de.
üç tane verecek herhalde, bilmiyorum. Ne kadar doldurdu?
Oo, çok yavaş yürüyor.
Doldurdun mu?
Doldurmadım. Doldurayım mı?
Doldur bakayım. yüzde otuz beş gibi bir şey yaptı.
İyi lan. üç saniye dolduracak.
Aynen yüzde otuz beş.
Aynen. Odun koymaya son o zaman artık. Odun koymayacağım.
Aynen. İşte ya maksadımız o zaten. Bir tersten gidiyorsun, bir düzden gidiyorsun. Adamı yoruyor. Buradan abi gideceksin, tık yapacaksın.
Bir de artık otomatik olacak.
Abi işte bak.
Şu tuşlar da değil mi? Tık. Tık olsa keşke. Tık. Motoru çalışsın, tık kapansın.
Ya abi şuraya bağla deme.
Aynen değil mi? Bir de düğüm, kontrol düğmesi olsun. Tık tık yapalım.
Bak hadi bu şuradan açılıyor. Bak ikisini de tersten geçtiğin zaman buradan çapa atıyorsun. Buradan tık tık yapsan olur.
Evet.
Bu neden ters oldu mu? Şu motoru şuraya alamıyor mu ben?
Abi, şuraya bir tane açsak mı şuradan tık diye.
Ya bu, bu şu kurtarmıyor Furkan. Bu kurtarıyor. Şunu bir söksek ya.
Ta-
Gel bir gel. Bak işte kafamdaki ne biliyor musun? Eğer ki bu böyle tahtalar bunu görmemize yardımcı oluyorsa
Evet. Evet.
on numara. Yani görselimizi bozarız.
Evet, on numara.
Şu an var ya eksik yani burası.
E şuraya tahta koyacaksın. Buraya yapacağız sadece.
Evet. Bak şöyle yedi tane kapatır herhalde burası. Şuraya kaç tane kullandın sen?
Evet.
beş, yedi tane de kapanacak aynen.
beş tane kullandım. yedi tane.
Tamam güzel. Al şunu.
En kötü birazcık aralık bırakırız. Pencere gibi yaparız.
Şunları bir atıyorum.
Kanka nereye attın?
Oraya mı gidiyor?
Nereye gitti? Yo, görmüyorum bir şey.
<laughs> Neyse şöyle düzensiz atayım da.
Duvarlara falan as.
Ya şöyle olmayacak ya. Buraya koyamam. Gideyim ben bunları bir satayım. Şu balığı da buzdolabına koyalım. Tamamdır, geldim. Bakayım.
Böyle ta aralıktan görünüyor.
Abi güzel olmuş.
Hani en iyisi bu.
Peki şey yapsaydın. Yan yan.
Evet.
Dikleme.
Diklemesine mi? O zaman nasıl göstereceğim?
Şu kısmı birazcık açık kalır.
Öyle mi yapalım?
Güzel olmuş ama güzel olmuş. Ben beğendim. Bu, bu göstermiyor mu?
Buzdolabını buraya doğru götürsek kapatsak.
Abi burası çok güzel oldu bu arada.
on numara oldu burası.
Şuraya ne koyabiliriz ya? Pres makinesi buraya sığar mı? Hemen bir deneyeyim. Hadi be, sığsan ne olurdu böyle? Şu şeylerini biraz daha kaydırsam olabilir mi aslında?
Bak bir yeri yiyor şerefsiz bak. Gel lan buraya. Nereye yedi, bir şey oldu.
Olmuyor. Neyse.
Aküsü, aküsü bitmiş zaten bunun. Şöyle şuraya koyalım.
Yok, helal olsun.
Şimdi tam şimdi şeye geçebiliriz Furkan. Bu ön tarafı yapabiliriz.
Tamam.
Bak. Benim kafamdaki o dediğim gibi çadır. Sen şemsiye yapalım diyorsun. Peki bir tane mi iki tane mi?
İkisini deneyelim. Bir tane.
Bir tane şemsiye yapacaksın ha.
Yapayım mı?
Dört tane.
Yapayım mı? Göstereyim mi?
Hayır, dörtlü, bir tanesi dört tane alıyor değil mi?
Evet.
Dört tane yapacağım böyle.
Gelişmiş yapayım mı? Gelişmiş daha tatlı olabilir. Daha iyidir belki. Sopa. Çivimiz var mıdır?
Ya yap abi, fark etmez. Çivi scrap'ten yap.
Tamam. Gel baba. Bura iyi midir? Koltuğu nereye atarız? Şuraya doğru atalım bence. Biraz daha önde dursun. Sol önü yapayım şuraya.
Yok.
Buraya yatıyorum. Tam şuraya. Şu dörtlünün.
Tutar mıyım? Yok.
Şuraya attım hadi.
Yaşlanmışım abi.
İşte bu.
On numara.
Güzel oldu.
Daha bitmedi, fırınlar da olacak. Tabii canım.
Ama e, piyanoya geldiğinde işte piyano yeri burası.
Buraya da bir şeyler doldururuz. Piyanoyu da buraya koyacağız. Güzel bir sahne alanı yaparız buraya.
Ama işte bu koltuk bence koltuk bence burada durmalı.
Bence kıralım, en baştan yapalım.
Çünkü piyanoyu ben orada çalacağım ya.
Kanka ama o zaman kanka şurayı kapatıyor. Manzı bak. Şu L tarafı şuraya geliyor. Oluyor diyorsan o yapayım buraya. L tarafı buraya geliyor.
Ha, ters koy. L burada dursun işte.
Bak L buraya doğru geliyor. Şuraya doğru geliyor. Olur mu?
L o tarafa gelmiyor mu?
Yok gelmiyor. Buraya oluyor. Tam böyle de olabilir.
Tamam abi bak. Bak. Şuraya niye oturamıyorum ben? Hı.
Heh.
Nasıl abi? Sen geldin mi abi? Ben buyum.
Tamam öyle yapayım.
Ya kardeşim bu köpek balığı ne yapıyor ya?
Ya bana kaldırdı ya. Ananı. Kanka ışıkları da atacağım bir saniye. Işık da atacağım şöyle.
Tamam ben ayar vereceğim ona. Diğer videodan birleştir. <laughs> Ya abi bu ağzını kırdın mı?
İki tane yemiş. İki tane yemiş.
Video çekeceğiz diye abi. Mikrofona çıkma bakayım. Ha.
<laughs> Konuşmuyorum şimdi.
He. Videoda sesim yok değil mi?
Yaparız.
Alo Furkan geri gel. Bak oğlum otomatik sulanıyor bu.
Yaparız.
Bozulmuş burası.
Nereye otomatik söylüyor?
Yukarısı otomatik bu işi yapıyor. Suluyor.
Oyun bozuldu ya. Bir şeyler oldu oyun.
Köpek balığı değişik değişik haller yapıyor.
Evet. Ananın gözü o.
Gayet güzel oldu.
Onu nasıl aldın oradan?
Ne oldu lan bu?
<laughs> Abi güzel oldu bu arada. Bak buraya oturduğumda köpek balığı saldırıyor bu arada. Bak şimdi izle. Abi saldırıyor. Bu bozuk oldu burası.
Bozdular köpek balığını.
<laughs> Hayır. Ya hak. Nerede lan? Aa, senin çiçekleri mi yiyor?
Lan!
Dur. Vuracağım oğlum ya. Vuracağım, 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 Furkan, vuracağım, vuracağım.
Ya sen vurursun ya. Alıyorlar ya. Fırın buraya gitti mi?
Abi çok güzel olmuş.
Zorlamam o. Eyvallah reis.
Huu.
Susuzluktan ölüyorsun.
Fena oldu, fena. Ama abi bak. Umarım şurada bakayım mı? Bak burada sıkıntı yok da bak şuraya oturunca köpek balığı kaldırıyor. Bak. İzle şimdi bana nasıl saldırıyor. Biraz zaman alıyor.
Niye gelmiyor? Elimde bir büyük masa daha var.
Allah Allah. Kalktı herhalde balık.
Kullanmak istersen.
Neyse. Evet bu bölümde
Koltuğa otur koltuğa ya da oradan daha iyi.
bu aralar e, söylediğim gibi videonun başında blueprintlerle alakalı her şeyi yaptık. Eksik kalan her şeyi yaptık. E, ve elimizdeki süs malzemeleri ve eksik kalan, hani şurası bomboştu. Burayı doldurmak için biraz sarf göster. Acı. Püh!
<laughs>
Bak köpek balığı da bug'a giriyor ha orada.
Evet.
Giriyor giriyor.
Arada giriyor.
Her öyle oldu mu abi incen aşağı şak şak şak. Oha!
Yani yeni gemiye tosladık, adaya tosladık.
<laughs> Neyse siz beni anladınız. İşte oturmalık yerlerimizi yaptık. Şu anda gayet güzel gidiyor serimiz. Bir sonraki bölümde dördüncü lokasyonumuza gideceğiz. Görüşmek üzere.